Sevgili arkadaşlar, yarın mülakatlar başlıyor. Her biriniz heyecanlısınız biliyorum. Ama lütfen mülakat aşamasında da mesleği ne kadar çok istediğinizi orada göstermenizi diliyorum. Sizler göz temasınızla, konuşmanızla, bilgilerinizi, aktarım şeklinizle o mesleği istediğinizi lütfen en güzel şekilde ifade edin. Size güveniyoruz, inanıyoruz, başarılı olacağınızı düşünüyoruz. Şimdiden her birinize mülakatlarda başarılar dilerim.
Çok meşakkatli yollardan geçtiniz, çok sabırla çalıştınız, yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz ve sınavı kazandınız. Artık önümüzde sadece mülakat var. Hakimlik mülakatında hepinize başarılar diliyorum gençler.
Heyecan yapmadan, sakin kalarak neden o mülakata hak kazandığını bir de kurula göstermen dileğiyle mülakatta başarılar diliyorum.
Hepinizin sakin bir şekilde mülakatta başarılı olacağından hiçbir şüphemiz yok. Tüm iyi dileklerimiz sizinle.
Bu zamana kadar yaptıklarınızı düşünün, neleri başardığınızı düşünün, mülakata da o şekilde girin. Hepinize mülakatta başarılar dilerim.
Mülakata girecek sevgili güzel kardeşlerim, Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Şu ana kadar biz elimizden gelince destek olmaya çalıştık. Bu saatten sonra dualarımızla yanınızdayız.
Mülakata girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Mülakata kalmaya hak kazanan arkadaşlarımın mülakatta başarılı olması dileğimle hepinize başarılar diliyorum.
Herkese şimdiden mülakatta can gönülden başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.